Herkese Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden daha merhaba arkadaşlar, ben Vakkas. Bugün sizlerle kaldığımız yere Minecraft'a devam edeceğiz. Şimdi geçen bölüm hatırlarsanız şu mekanı yapmıştık. Şu güzel yaratık farmını yapmıştık. Görüyorsunuz böyle çalışıyor yaratık farmı. Demir falan düşmüş. Tavuk nereden gelmiş la? Tavuğu Eren koymuş herhalde. Her neyse, bu bölüm sizlerle beraber arkadaşlar. Bu bölümde sizlerle beraber bu biliyorsunuz burada bir tane nasıl diyeyim sandık odamız var. Bu sandık odamızdan aşağıya doğru şöyle merdiven çekip buranın aşağısına tarla yapacağım bir tane. Niye bilmiyorum. Buranın altı tam tarlalık bir yer. Bunları şöyle şuraya koyayım. Şöyle sen şurada kal. Bir tane elmas balta yapalım. Güzel. Şimdi şöyle şuradan aşağıya mekan çekeceğim. Şöyle şuradan başlayacağız. Böyle aşağıya ineceğiz. Ama öncelikle bize toprak lazım biraz. Şöyle şuradaki alanı bozmadan toprak alacağım buradan. Bura ne la? Burada Eren creeper patlatmış herhalde. Şurayı şöyle alalım. Güzel. Kaç tane oldu hocam? İyi iyi, bayağı toplamışız la. Bayağı bir toplamışız, yeterli olur. Şimdi malzemelerimiz bunlar arkadaşlar. Fazla da bir şeye gerek yok. Malzemelerimiz bu kadar. Fazla da bir şeye gerek yok. Şimdi buradan aşağı doğru kazacağız. Bir merdiven yapacağız. Şöyle. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Destek şart. Evet, destek şart. Şimdi burayı nasıl halledeceğiz? Şöyle göstereyim. Şöyle şurayı kazdık. Eşit şekilde yapacağız. Kare olacak. O da. Buradan bir gittiniz. Buradan da aynı şekilde gideceksiniz. Şuraya koyalım. Şimdi buradan geldiniz. Buradan merdiven ihtiyacınız var. Merdiven en son iş. Buradan şöyle gideceksiniz. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4. Kaç tane gittik? 1, 2, 3, 4, 5 tane gittik. Aynı şekilde buradan da 5 tane gideceksiniz. 4, güzel. Buradan da 5 tane gittik. 5'e 5 oldu. Şimdi buradan o demir çıktı lan, güzel. Buradan 10 gideceksiniz. Hatta 10 değil. 1, 2, 3, 13 gideceksiniz. 5 orada, 5 burada, 13 gideceksiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 12, 13. 13 gittiniz. Buradan da 13 gideceksiniz yine. Tam bir kare yapacaksınız anladığınız kadarıyla. <clears throat> Bu arada biraz hastayım, kusuruma bakmayın. 12 gittiniz, 13 gittiniz. Buradan da şimdi 13 gideceksiniz. Hop, geldik mekana. Şimdi buranın ortasını boşaltacağız.
Buradan da bayağı bir taş toplarız. Bu arada bu kadar emek veriyorum. Şurada yarım saattir çalışıyoruz. Videoyu beğenmediysen de yazıklar olsun yani. Şimdi bu merdiveni bir hesaplamamız lazım. Şimdi şuradan yukarı çıkıyor. Boşluk şura, şura boşluk, şura boşluk. Burası dolu. O zaman şuradan kırabiliriz. Az kaldı, hadi bitiyor. Şurayı da kırarsak bitecek hocam. Ve bitti. Çok güzel. Şimdi burası böyle olacak. Şuraları full tahta yapacağız. Şöyle göstereyim nasıl yapacağınızı. Şimdi merdiveni şöyle yapacaksınız. Hop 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 yaptınız. Burayı da şöyle yapın. Şöyle. Şurayı şöyle kapatın. Burayı da yine aynı şekilde şöyle yapın. Güzel. Burayı da şöyle yapacaksınız. Heh. Şimdi birazcık kendime merdiven yapayım ben. Gel hocam, gel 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 gel. Ver bana merdivenimi 2 tane. Güzel, gel hocam. Aman ölme. <laughs> Karabaş ölme. Şuraya koyun. Buraya koyun. Buraya koyun. Buraya koyun. Buraya koyun. Ve buraya koyun. Güzel. Buradan aşağıya ineceksiniz. Şimdi gelelim zurnanın zort dediği yere, tüm duvarları meşe yapmamız lazım. İşte bayağı bir uğraşacağız. Hadi bakalım. Let's go. Hop bitti. Duvarlar bitti. Duvarlar şimdi bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi gelelim asıl konumuza. Şimdi gelelim asıl konumuza, tavanlar. Şimdi tavanlar 13 13 olduğuna göre 13 kere 13'ten bize bayağı bir odun lazım. O kadar odunumuz var mı peki? Şöyle bakıyorum. Yok gibi gözüküyor. O zaman tavanı bakalım hangi bloklarımız var hocam bizim. Diorit güzel durmaz. Tavanı şöyle huşlarla ve meşelerle şöyle güzel bir şey yapabiliriz. Kombin yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi bu duvarların kenarlarını böyle kapadınız. Kapadınız diyorum, kırdınız. Buraları şöyle huşla kapatın arkadaşlar.
Koyacak mısın artık? Heh, şöyle yaptınız. Güzel. Şimdi huş tahtaları şöyle yapın. 1, 2, 3 yaptınız. Kalan taşları da şöyle yapın. Buraya koymayın tabii ki de. Meşeyi de şöyle yapın. Böyle oldu. Şimdi buradan yukarı çıkartın zem rahat bir şekilde. Şimdi gelelim asıl dizaynımıza. Tarlayı nasıl yapacağız? Tarla 1, 2, 3, 4 olacak. 4 olacak. Şöyle şurayı boşluk bıraksak. Şimdi gelin benim dediğimi yapın arkadaşlar. Nasıl yapalım? Nasıl yapalım? Biz benim dediğimi yapın. Şöyle 1, 2, 3, 4 yapacağız. 4 blok burayı boşalttınız. Şimdi 4 blok da buradan gideceksiniz. Buradan da 4 gideceksiniz. 2, 3, 4, 1, 2. Oğlum 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5. Burası niye 5? Burası niye 6 lan? Lan yanlış mı yapmışız yoksa? 5. Hay anasını, yanlış yapmışız ya. Burayı bir tane daha genişletmemiz lazım arkadaşlar. Yanlış yapmışız. Şimdi şurayı şöyle kapatabiliriz hocam. Şimdi bir emin olalım. Şurayı da kırın. Şimdi burası 5 ya. Burası kaç? Burası da 5 değil mi? Tamam, güzel. Şimdi nasıl yapalım burayı biliyor musunuz? Şöyle. Gel abiciğim, gel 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 gel. Şurayı şöyle kapadınız. Yanlış oldu. Aynı şekilde burayı da kapatın. Aynı şekilde buradan da 4 gidin. Şöyle olacak yani, anladınız. Anladınız siz. Böyle şurayı kapatın. Burayı da ayrıca kapatın. Şuraları kırın. Tahtayla doldurun ya, tahta daha iyi durur. Şöyle doldurun buraları. Şu şekilde, aynen böyle. Su koymamız lazım şuralara full. Son bir yer kaldı. Şimdi çapayı alacağız. Çapamızla buraları biçeceğiz. Ve böyle oldu. Tarlamız bu şekilde oldu. Şimdi burayı hesaplayalım. Kaç veriyor bize? 116 tane bize mahsul veriyor burası. Buğdayları şöyle ekin şuraya. Güzel, buğdaylar böyle.
Buğdayları böyle ektiniz. Şuralara patateslerimizi ekelim. Buralara patatesleri ektik. Şuraya da havuçları ekelim. Böyle. Bura büyüyünce çok güzel durur. Mekanımız bu şekilde oldu arkadaşlar. Tarlamız. Gayet güzel. Şuraya bir tane sandık koyarsınız. Hatta dur şimdi yapalım. Şuraya koyun. Buradan da mahsullerinizi toplarsınız çapayla falan. Böyleydi burası da. Bir sonraki videoda da görüşürüz. Bir sonraki yapımlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.